Efendim Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Güzel insanlar, nasıl keyifler, her şey yolundadır inşallah. Acayip bir gün oldu, çok hareketli bir gün oldu. Değerli dostlar, kamp bugün hava güneşliydi, biraz yağmur yağdı, kamp güzel gidiyor. Sabahki antrenman çok kalabalıktı, taraftarlar gelmişti. Otel önüne de taraftarlar geldi. Yarın da maç var. Yarın da pazar, yine taraftarlar olacak. Yani taraftarla birlikte kamp çok daha güzel oluyor elbette. Fahri Yunus Tuna, Osman Say, Fahri Muhammed Al. Herkes bak hemen kanat ismi var mı öğrendin. Sezer Güler, Abdullah Çetin. Yayına ilk girenleri söylüyorum. Emrah Şaylan, Tamer Almacı, Halit Bozkuş. Valla ben bir şey söyleyeyim. Ben kaç gündür uyumuyorum abi. Hem bu transfer hem kamp. Lukaku hamlesi gelmez artık bence. Artık çünkü benim o Lukaku değişim hani Orkun'la birlikte yani iyi bir santrafor anlamındaydı. Seneye çekiliş yaparım, bir iki takipçi de kampta sana eşlik etsin abi. Batuhan Şener olabilir. Güzel. Beşiktaş muhabbetleri sessizce dinliyorum diyor. Abi hastanede serinmiyorum. Yine seni izliyorum. Ahmet Güzyaka çok geçmiş olsun. Bundan 1,5 ay önce ben de 5 şişe serum yedim. Acayip bir enfeksiyon kapmıştım. Çok geçmiş olsun. Dikkat et. O günden sonra sağlığıma daha çok dikkat etmeye başladım. Hüsam teşekkürler diyorum. Geçmiş olsun dediğin için. Bizim odamız böyle. Bazen bana yazarlar, bazen birbirlerine yazarlar. Erdal Esen selam abi, keyfin nasıl? Yorgun ama iyi. Berk, Serdar abi selam. Geçen gün sinirlenmiştik. Orkun Kökçü bitmedi yazınca. Kusura bakma, herkes olumlu haber verirken senin haberin biraz olumsuza yakın da seni 6 senedir beri takip ediyorum. Ama Berk bak bir şey söyleyeceğim. Ne yazıldı? Ben Orkun Kökçü bitmedi demedim ki. Orkun Kökçü Cuma günü Türkiye'ye gelmiyor. Cumartesi günü statta imza töreni yok dedim. Dediğimde haklı çıktım mı? Çıktım. Ben bunu neye dayanarak söyledim? Serdar Adalı ile konuşarak yazdım bunu. Yani bunu ben değil, Serdar Başkan kendisi söyledi arkadaşlar. Kendisi. Ama öyle bir sosyal medyamız var ki maalesef. Şimdi o kadar sallayan ne diyecek? Ya adam haklı. Biz niye bu kadar erken salladık? Abi yapmayın. Senin için demiyorum bunu tabii ki.
Ben o erken yazan arkadaşlara da söylüyorum. Yani bakkaldan peynir, ekmek almıyorsun. Orkun Kökçü'yü alıyorsun. Öyle ıslak imzası olmadan bu iş bitti hadi hayırlı uğurlu olsun diyemezsiniz. Osayi örneği var. Samir Nasri örneği var. İşte Galatasaray'da Osimhen'i bitirmişti. Yazdı herkes bitti diye. Nerede? Var pürüzler demek ki. Evet, Emrullah Koç duydum. Zeki Amdouni'nin çaprazları koptu herhalde. Çok üzüldüm. Geçmiş olsun. Sevgili Pascal Nouma kamp çok iyi gidiyor. Hüsam çok teşekkür ediyorum. Sen de bu kanalın en eskilerindensin. Beni tanıyorsun 3 aşağı 5 yukarı. Facebook'tan da beni tanıyanlar var. Vacip Taşçı, huzurlu geceler, güzel insan. Teşekkürler. Yani sol kanat. Herkes bakın sol kanatta odaklandı. Orkun bitti mi? Bitti. Kyle Walker bitti mi? Bitti. Dur bakayım, burada Onnik abiyle ilgili bir şey gördüm. Abi Onnik abi sözü var bana. Orkun gelirse kızıma forma hediye edecekti. Geldi, forma nasıl alalım, saygılar. <laughs> Erdal Eser hatırladım ama. Dur. Onu hatırlat. Onnik abiyle bir İstanbul'a dönünce Onnik abiyle yayın yapacağım siyah beyaz diye. Oradan konuşalım arkadaşlar. Beşiktaşlı kan mesajını kaçırmışımdır mutlaka. Ondan okuyamamışımdır. Bir de aradan seçiyorum çünkü benzer yorumlar da var. Abi Timo Werner olacak söylentileri var. O biraz menajer söylentisi gibi ama tabii Beşiktaş'ın aklına yatarsa olur tabii ki. Ama bu 6 numara transferi diyelim. İsim demeyelim. Arkadaşlar bakın. Kyle Walker, Orkun Kökçü bu hafta önümüzdeki hafta içine kadar bu haberlerle gidilir. Çünkü bir imza töreni olacak, bir videolar yapılacak. Efendime söyleyeyim bir sürü prosedür var. Hasan Çeşme'ye selamlar. Dolayısıyla sol açıda bir an önce yetiştirmeye çalışıyorlar. Tabii ki 24'ündeki maç. Ama şu bak kaleci. Hocam kaleci olur. Bak şu an bir şey demiyorum. Kaleci olur ama zaman şimdi mi olur? Bence şimdi değil. Çünkü daha Orkun yeni geldi. Daha Kyle Walker gelecek. Daha sol açık gelecek. 6 numara gelecek. Bunlardan sonra ve gidecek oyuncular falan kaleci işi falan onlardan sonra olur diye düşünüyorum. Jack Grealish yani müthiş isim. Ben de çok seviyorum. Ya olursa yani o sorununa rağmen olursa da ben ayrı demem açıkçası. Yani bu ligde herhalde yapar diye düşünüyorum. Evet.
Sol açığı yıldız demeyelim de güçlü, etkili, yaşı çok ilerlememiş bir isim olması için uğraşılıyor. Onu söyleyebilirim. Yalnız gerçekten ben bugün bayağı bir baktım. Tüm Avrupa basınında Orkun Kökçü yer aldı. Yani böyle şey yer aldı. Yani büyük bir transfer hamlesi. O kadar kulüplerin olduğu bir masada Beşiktaş bu oyuncuyu aldı diyorlar. Çok iyi bir transfer hamlesi. Bayağı onun görüntüleri, videoları, canlı yayınları. Hakan Uzun, Kanada'ya selamlar. Hakan abi transferde yönetim iyi işler yapıyor. Ya ayrıca şöyle bir şey var. Ya Beşiktaş'ta hem transferler devam edecek. Yani nasıl söyleyeyim? Tamam, Orkun geldi. Kyle Walker geldi. Peters yani daha doğrusu. 6 numara gelecek. Sol açık gelecek. İkinci santrafor gelecek. Gideceklere göre belki bir iki transfer olur ama gideceklerden sonra bence kaleci ve stoper durumuna da bakılacak. Fakat takımın dışında bir futbol yapılanmasına gidiyor Beşiktaş biliyorsunuz. Gitti daha doğrusu. Yani Solskjaer hocaydı, efendime söyleyeyim teknik ekibiydi, scouting departmanıydı, graftı, işte yanındaki ekibiydi. Ya bir futbol yapılanması yapıldı. Bir stadın içinde bir scouting birimi kuruldu. Bununla birlikte o futbol yapılanmasının içerisine bir isim daha alınabilir. Yani nasıl söyleyeyim, böyle altyapıya da bakacak, üst yapıya da bakacak. Yani hocanın üstünde bir isim anlamında değil, hocanın patronu gibi değil. Beşiktaş futbol aklının tepesine oturulacak biri olabilir dostlar. Yani benim aklımda birkaç tane isim var. İsim vermiyorlar. İsim alamıyoruz ama aklımda birkaç tane isim var. Yani çok iyi bir cuk oturacak. Yani bu işin hakkını verebilecek birkaç isim var. Herhalde onlardan biri olacak. Ama henüz erken. Çünkü Beşiktaş'ta tamam Serdar Adalı transferleri yapıyor ama Serdar Adalı'nın önüne bu verileri dökebilecek bir akıl olması lazım. Bu akıl Kim? Ne zaman? Bunların hepsi konuşulacak. Teknik kadro bir Türk hoca. Yani şu an içeride konuşulan benim bildiğim. Ailecek gitmedik. Yani ben eşim Deniz'le birlikte geldik. Eşim döndü. Deniz'le ben birlikte buradayız. Biz de birkaç gün daha buradayız Hakan abi. Daha önce de Deniz'le gitmiştik idmana. Kampa. Şimdi bu bahsettiğim konu da önemli bir konu. Çünkü Beşiktaş hem önümüzdeki sezonu kurtarmaya çalışıyor hem yani Galatasaray ve Fenerbahçe, yani iki ezeli rakibinin kadro kalitesine yaklaşmaya çalışıyor ki yaklaşıyor. Yaklaşacak da daha da yaklaşacak. Belki de sezon başlarında geçebilirdi. Bunların yanı sıra bir de bir futbol yapılanması, yani böyle bir sistem, böyle bir kurgu, böyle bir nasıl söyleyeyim oturması lazım. Mesela Türkiye Jokey Kulübü değil mi? Sistem oturmuş abi orada. Orada çarklar dönüyor. Aynısını Beşiktaş'ta da yapmaya çalışacaklar. Avrupa'nın modern kulüplerindeki sistemlerin aynısı burada da olacak. O konu transferlerden sonraki konu arkadaşlar. UEFA gruplarda kalırsak yarı final görür müyüz dediler. Bir yorum. Erken de. Orkun ben buradayken denk geliyor herhalde Hakan Uzun abi. Tanışırız. Büyük bir şeref tanışmak. Serdar abi başkana söyleme imkanı varsa 6 numara Goretzka, sol tarafa da Garnacho ile birlikte Antony alınırsa harika olur. En son kaleye de Alisson Becker. Abi Anguissa transferi yattı mı sence? Yattığı gibi gözüküyor. İbrahim Toraman, yani birçok Türk antrenör ismi var yardımcı anlamında. Valla sol kanat kampa yetişirse bence sürpriz olur. Çünkü kamp 18'inde bitiyor. Bugün de ayın 13'ü. 5 gün var. Kampa yetişmesi biraz zor olur. O İstanbul'a yetişir. Ama Orkun yetişir kampa. Kyle Walker da yetişebilir diye düşünüyorum. Abi çok hızlı akıyor yorumlar. Şimdi bu yorumla ilgili StreamYard'dan yayın yapıyorum. Ekran yorum bölümü çok ufak. Niye ufak? Onu da çözmeye çalışacağım arkadaşlar.
Herkes videodaki kahve mesajının üzerinde odaklanıyor ama bekleyip göreceğiz. Arkadaşlar kanalımızın gelirleriyle efendim kanala yatırım yaptığımızı söylemiştim. Kampta bunlardan biri. Bekkat TV sağ olsun, efendime söyleyeyim, birçok katkı yapan dostlarımız var. Hepsine de teşekkür ediyoruz. Yine bundan sonraki yani kamp bitti. Gelirleri ne yapacaksın? Yine kanala yatırıyoruz. Büyütüyoruz. İnşallah daha da katkınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve yayını beğenmenizi rica ediyorum. Yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Yayını paylaşırsanız da. Evet, yani bakın öncelik transfere verildi. Geçmiş yıllarda hep önce göndereceklere odaklandın. Transferler hep abi, evet abi, yani buna da katılıyorum. Yani göndermeden nasıl alacağız, göndermeden nasıl alacağız denildi diye diye kadro kalitesi düştü. Onnik abiyle sizi birlikte yakınlarınızı özledik Serdar abi. Teşekkürler Quaresma. Kahve detayı İrfan Can Kahveci için hazırlandı. Bekleyip göreceğiz, bilmiyorum. Bakacağız devlet. Serdar abi Chamberlain neden gitmiyor? Uygun teklifleri bekliyorlar. Onun müşterisi var arkadaşlar. O konudan. Furkan, gideceklerden henüz haber yok. Gidecekler Deniz uyuyor. Gidecekler zaten belli kimlerin gidecek. Gidecekler gidecek arkadaşlar. Gidecekler gidecek. Serdar abi başkan başarılı olur ya da olmaz. Bunu söylemek şimdiden zor ama şunu söyleyebiliriz. Serdar Başkan Çebi ve Arat gibi vasat oyunculara dünya kadar para dökmüyor. İyi oyunculara para ödüyor diyor Sinan Gülen. Gerçekten iyi oyuncular geliyor. Orkun gözünden düştü. Kartalımızın kendi kanatları varken uçakta gelmesi yakışmadı. <laughs> Ya artık arkadaşlar Redmond, Weghorst, N'Koudou falan bunlar bitti. Quaresma, Mario Gomez. Yani onların futbol hayatları bitti arkadaşlar. Bitti bitti. Artık yani hocam 2 sene bile gerisine dönüp bakmayacaksın. Bence Arroyo vasat oyuncu değil.
Arkadaşlar bir iki tane de scouting transferi olur. Alırsın, kiralarsın, geliştirirsin onları, sonra kullanırsın. Bunları da yapmak zorundasınız. Evet, Redmond gelecekse ama kaçı da gelsin. Bence Orkun pazartesi günü burada olur diye düşünüyorum. Evet. Hadi bakalım. Başkana bizden daha iyi ulaşıyorsun. Bu dört adımı gözden kaçırmasın. 6 numaraya Goretzka, sol tarafı Garnacho ve Antonio, sağ tarafı da AZ Alkmaar'dan Poku. Nasıl sence? Tabii burada fena değil derim de burada her şey hocayla bağlantılı. Yani hocanın onayı çok önemli burada. Evet. Hayırlı akşamlar Serdar abi. İngiltere'den selamlar. Benden de İngiltere'ye selamlar. Araya kumaşı belli, gelişmesi lazım. Bekleyeceğiz. Hocam şimdi bir şey söyleyeceğim ya. Shakhtar Donetsk maçında bir gol bir asist yapsa ne olur Araya? Kemal Durmuş çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Osimhen transferi için Napoli Sportif Direktörü Giovanni Manna, Abdullah Kavukçu ile sürekli iletişim halinde. Cenaze dolayısıyla İstanbul'a gelen Kavukçu tekrar İtalya'ya uçacak demiş. Sadece MMA. Evet değerli dostlar. Beğenelim yayını. Bak gecenin bu saatinde 662 kişiyiz. Ben yani Beşiktaş işte efendim medyada çok konuşulmuyor. Efendim Türk basında fazla yer almıyor denilen Beşiktaş, geçtim Türk basınını, Avrupa basınında konuşuluyor arkadaşlar. Güzel. Bunlar güzel gelişmeler. Demir teşekkür ediyorum. Yani Beşiktaş seviye atlamadı. Beşiktaş sadece fabrika ayarlarına geri döndü. Camavinga kiralık gelecek diyor Serkan Sevim. Bence de Osimhen Galatasaray'da. Rashford haberleri durum nedir? Doğrudur. Doğrudur. Ama bitti, bitecek, bir tek o var da değildir. Yani Ali Sarıoğlan'a da hak veriyorum. Biraz da hakem transfer etsek. Abi Orkun'un yanında kule gibi bir altı numara olmalı. Vallahi doğru. Angustias aslında bu profile uygun bir isim. Şartlar çok zorlanır mı? Sonuçta Tammy Abraham bir maliyet oldu. Orkun bir maliyet oldu. Sol açığım var.
Viyana'dan selamlar. Bence Sörloth değil artık. A Spor'da tüm gün ilk haber Beşiktaş'ı ilk defa. Hocam bak ben söylüyorum. Şimdi bu televizyon kuruluşlarına, basın kuruluşlarına kızmayın. Beşiktaş konuşulmuyorsa suçlusu yani televizyon kuruluşlarının, basın kuruluşlarının biraz da kulübün kendisi. Hocam öyle isimler, öyle şeyler. Ben hep söylüyorum ya, hareket olması lazım bir kulüpte. Büyük kulüplerin her zaman hareketli olması lazım. Gedson'un satılma ihtimali ortaya çıkar Orkun geldiğine göre. Bence Serdar Adalı. Ben zannetmiyorum. Bak Raşit için de aynı şeyleri söyledi. Biraz transferde çok sıkıştırdılar yönetimi. O niye öyle olmuyor? Bu niye böyle olmuyor? İşte cuma günü geliyor kardeşim. Sen ne cumartesi diyorsun? Ya bir durun arkadaşlar ya. Yani neden biliyor musunuz? Çok sıkıştırdığın zaman cidden kulübe maddi zarar veriyor. Ben manevi geçtim. Maddi zarar veriyor. Fransa Lyon'dan selamlar. Defansa da takviye lazım. Lyon'da Beşiktaş'tan Lyon'a giden Marcelo gibi bir adam bulması lazım Beşiktaş'ın, değil mi? Bence kanat transferi yetişir. Yani sol açık yetişir. Hocam yarın kaç kişilik imza töreni olacak? Şunu söyleyeyim. Bu şeye o kadar karşılama gittilerse eğer havalimanına imza töreni düşünemiyorum.
Efendim?
Denizciğim yarın imza töreni saat kaçta?
8.30.
8.30 yani maçtan sonra.
Evet.
Evet, maçtan sonra imza töreni. Ben de maçtan sonra buraya geleceğim. Hem maçı hem de imza törenini Bekkat TV'de konuşacağız değerli dostlar. Hem maçı hem de imza törenini. İmza töreni bedava, bilet yok. Abi katılıyorum. Lakin artık özledik şu kaliteli topçuları. Bıktık 30-40 puan geride kalmakta. Evet ya, böyle bir rezil dönem ben hayatımda görmedim ya Beşiktaş'la ilgili. Rakipten 40-50 puan. Ne oluyoruz ya? İnanılacak gibi değil ya. Nasıl Beşiktaş'ı bu hale getirdiler? Bir daha da bu hale gelmemesi lazım. Bakalım yeni sezon başlasın. Yeni sezon başlasın, göreceğiz inşallah. Evlattan alıyoruz haberi. O benim asistanım.
Evet. Abi Partey ile ilgili bir gelişme yok değerli dostlar. Ahmet Çeber çok teşekkür ediyorum. Sol kanat adaylardan biri Rashford. Yedek forvet demeyin. Çemberlitaş esnafına selamlar Gökhan Doğuş. Yedek forvet demeyin arkadaşlar. Hocam ilk kez Passolig çıkardım, kız arkadaşımla birimiz kuzeyde yer bulduk, birimiz doğuda, beraber olamaz mıyız? Vallahi onu bilmiyorum Sevcan Çengel. İnan zor yani, şöyle derler, yer bulduğunuza dua edin. Şükredin daha doğrusu derler. Evet. Yedek forvet demiyorum. İkinci forvet diyelim. İkinci santrafor diyelim daha doğrusu. Evet değerli dostlar. Saat 1'e doğru geliyor burada. Ben de artık yatıyorum. Gözlerimden uyku akıyor. Zor konuşuyorum gibi. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Yarın öğlenle bir yayın yapacağım burada. Maçtan sonra da Bekkat TV'de hem maçı hem de Orkun'un imzasını konuşacağız değerli dostlar. Efendim hepinize hayırlı geceler diyorum. Yatalım, uyuyalım. Bakalım yarın sabah transfer gündeminde neler konuşulacak. Sağlıcakla kalın. Bir dakika. Serdar abi oku lütfen. Takımlarımızın çoğu Paşa sponsoru kaç senedir. Her ne kadar inkar etse Grand Paşa yasadışı bahis devlet bu konuya değinmiş. Özgür Kartal, inan benim bilmediğim konular. Ama devlet de her şeyi takip ediyordur diyelim. Varsa bir sıkıntı ortaya mutlaka çıkar. Ben devlete bu konuda güveniyorum. İnan gerçekten çok böyle bilmediğim konular. Çünkü biz saha adamlarıyız. Biz oyun konuşan, transfer konuşan, gelişmeleri konuşan insanlarız. Yani kimin parası, kimin sponsoru nedir, ne değildir inanın aslında bu spor basından öte diğer istihbarat olsun, bu işlere bakan meslektaşlarımızın görevi. O yüzden ona net bir şey söylemem çok doğru olmuyor. Efendim hepinize hayırlı geceler. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.